Kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Festivalimiz başlamıştır abi. Babamın şambatısına gel abi. Ya yok yumurta yok. Şunu yok abi. Çocukluğumuzun tatlısı geldi. Ye benim babamın şamını. Babamın şambatısına gel abi. Ya yok yumurta yok. Şunu yok abi. Çocukluğumuzun tatlısı geldi abi. bin dokuz yüz altmış altıdan beri biz ürettik abi. Benim babamın şamına geldim abi. Festivalimiz başlamıştır. Adanalı Celal Baba'dır sıfır bir. TikTok var abi. Babamın şambatısına gel.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı, değerli mülki idare amirleri, ilçe belediye başkanları, misafir belediye başkanları, Seyhan ve Ceyhan nehirleri dünyanın en bereketli topraklarıdır. Adana çok dilli, eşi benzeri olmayan bir uyum şehri. Sıcaktır. Toprağı iyi, verimli, üretken ve
Çok çok! Osmanlı macunu burada! Oğlum limonu getir! Çok çok! Dolama abi dolama, bak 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 bak, orijinaline bak bak. Bak kendi kendine dolanacak. Macun böyle olur. Afiyet olsun. Kardeşim. Evet, neyli istiyorsun teyzem?
Karışık olsun.
Karışık, o zaman size güzel bir limon. Bak limonun güzelliğine bak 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 bak. Limonu böyle yavaşça çubuğa dolayacağız.
Maşallah.
Maşallah çok güzel. Maşallah. Hemen arkasına bir çilek. Bak çileğin güzelliğine bak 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 bak. Dolamaya bak abi, dolamaya bak.
Şöyle dursun da resim çekelim.
Dolama macun. Bu hanımefendinin. Canım ablam. Siz?
Teşekkürler, elinize sağlık.